Türkiye'nin aydınlatan sitesi aydınlatmakonsept.com'a hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir ürün grubuyla karşınızdayım. İnternet sitemizde LED projektörlerin uluslararası ve ulusal markalarını bulabiliyordunuz. Tabii ki bunlar işte Ledvance, Philips, Jupiter, Sylvania gibi çeşitli markalar yine internet sitemizde mevcut arkadaşlar. LED projektörlerin en önemli avantajı bizlere elektrik tasarrufu sunuyor ve tabii ki aydınlatma yani lümen gücü çok daha yüksek arkadaşlar yeni LED teknolojisinin. Bugünkü misafirlerim de Philips'in hem 220 ile çalışan yani monofaze standart LED projektörleri hem de yine güneş enerjisiyle çalışan Philips markasına ait uzaktan kumandalı da yine çalışabilen LED projektörler arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca bunları tanıtmaya çalışacağım. İnternet sitemizde Philips projektörlerin 10 Watt'tan 250 Watt'a kadar tüm modellerini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çeşitli model ve çeşitli özelliklere sahip. Yani BVP, BVL, BVC gibi farklı farklı serilere sahip Philips ürünlerini bulabilirsiniz. Ben size kasa, özellikle Philips'in yeni stoklarımıza giren ürünlerini göstermek için bir tanesinin kutu açılımını yapacağım. Hem kasasını beraber inceleyelim. Elimdeki ürün 100 Watt, 100 Watt 10.000 lümen gücüne sahip arkadaşlar. Çok ciddi bir aydınlatma sağlıyor aslında. Hemen teknik özelliklerini görebileceğim alana bakıyorum. IP65 koruma özelliğine sahip arkadaşlar. Yine tabii ki ürün CE belgeli. Eksi 30 dereceden 45 dereceye kadar hiçbir şekilde bir problem yaşamadan kullanabiliyorsunuz ürünü rahatlıkla. Hemen şöyle bir kutu açılımını yapalım. İçinden bakalım kutu açılışında neler bizi bekliyor. Yine ürün bayağı ağır bir ürün arkadaşlar. İçinde yine ürünün kullanma ve montaj kılavuzuyla beraber geliyor. Şu şekilde ön tarafında hemen göstereyim. IP65 koruma özelliğine sahip olduğu zaten burada yazıyor. Buzlu bir camla geliyor arkadaşlar. Arkasında soğutma için alüminyum bölümü mevcut yine. Ürünü uzun saatler sıkıntısız kullanabilmeniz amacıyla özellikle bu bölümler yapılıyor. Yine 220 voltla sorunsuz çalışıyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Size buradan aktarabileceğim başka ne var? Bakıyorum. BVP 150 serisi bu arada bu elimde tuttuğum model. Bunun gibi farklı serileri de yine internet sitemizde Philips markasına ait modelleri görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ürün gayet güzel. Montaj kılavuzu vesaire çıkıyor. Yine Philips garantisi altında ve tabii ki EREL Concept garantisi altında arkadaşlar ürünler. Ürünlerle herhangi bir sıkıntı problem yaşadığınızda müşteri hizmetlerini aramanız yeterli arkadaşlar. Hemen bunu koyalım. Bir de solar olan grubumuza bakalım. Tabii ki bu arada bu ürünlerle beraber 2024'te internet sitemizde çok daha yeni ürünler olacak arkadaşlar. 2024'ün ilk videosu tabii ki bu. Bu arada 2023'te tabii ki hem 6 Şubat depremleriyle beraber çok sıkıntılı günler yaşadık ülkemizde. Umarım 2024 yılı hem ülkemiz adına hem dünya adına çok daha güzel bir yıl olur. Çok daha barış içinde, çok daha refah içinde, çok daha sağlıklı bir yıl olur arkadaşlar. Bunu da araya böylece sıkıştırmış oldum hemen.
Bu arada Ulus Rüzgarlı'da bulunan mağazamızı mutlaka gezin arkadaşlar. Eğer Ankara'ya yolunuz düşerse Rüzgarlı'daki mağazamızı gezip orada bir çayımızı kahvemizi için ürünlerimizi yakından görmenizi tabii ki isteriz. Mutlaka mağazamızda da uğrayın yolunuz düşerse. Yine ben diğer kutuları açmayacağım ama burada yine 30 watt, 50 watt olarak da Philips'in ürünleri var arkadaşlar. Hemen alttaki ürün de 150 watt olan modelimiz. Bu da 15.000 lümen gücüne sahip arkadaşlar. Yani çok yüksek ışık gücüne sahip ürünler bunlar. Philips'in en son ülkemize getirdiği ürünler diyebilirim. Son teknoloji alıp güvenle kullanabilirsiniz. Mesela yine BVP 150 serisine ait 50 wattlık bir ürüne bakalım arkadaşlar. Lümen değerini görebilecek miyim? Hemen onu size aktarmaya çalışacağım. Lümen değeri yazmıyor. Kutusunu açalım. Hem de bir görmüş olalım arkadaşlar. Bu seriyi de görelim. Zaten aynısı ama yine bunun da kutusunu açmış olalım biz. Bakın aynı ürün, sadece daha küçük bir versiyonu. Lümenini de şuradan görebilecek miyim? Lümenini şimdi buldum arkadaşlar. 5000 lümen değerine sahip bir ışık şiddeti veriyor bize. Bu da yine alan ve mekanlarımızı düşündüğümüzde yeterli olabilir. Şunu hesaplayabilirsiniz. Diyelim ki 1000 metrekarelik bir alanı aydınlatmak istiyorsunuz. 1000 metrekarelik bir deponuz var ve bunu projektörle aydınlatmak istiyorsunuz arkadaşlar. İyi bir aydınlatma olmasını istiyorsanız 1000 çarpı 150 yaparak ihtiyacınız olan lümen değerini bulup daha sonra da bunu kullanmak istediğiniz adete bölebilirsiniz. Bu şekilde aslında ihtiyacınız olan ışık değerini bulabilirsiniz. Yani diyelim ki 1000 metrekarelik bir yeriniz var. 1000 metrekarelik bir alanınız var. Bunu 100 ile çarptığınızda 10.000 yapar. Sizin 10.000 lümenlik bir ışığa sahip ne bulabilirsiniz? Mesela Philips'in 100 wattlık projektörüyle bu alanı aydınlatabilirsiniz. Ama 1000 metrekareyi bu tek bir alandan vurduğunda sağlıklı bir aydınlatma yapmayacağı için siz bunu 5000 lümen 5000 lümen olarak da bölebilirsiniz. Bu şekilde daha sağlıklı bir aydınlatma elde etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu da tabii ki şöyle paketine koyalım. Philips'in LED projektörleri bu şekilde arkadaşlar. Daha çok ürün için, daha çok seçenek ve daha çok marka için mutlaka internet sitemizi ziyaret edin. Tabii ki bitti mi? Bitmedi. Yanımda solar olan grup var arkadaşlar. Yine burada da Philips'in solar, yani güneş enerjisiyle çalışan projektörlerini görüyorsunuz. Hem buna bakıyorum. Bu yanımdaki 60 watt 600 lümen olan modeli arkadaşlar. Diğeri de 150 lümen olan 150 wattlık bir model. Aslında biz bunu tabii ki şiddete, yani elektrik şiddetine vurduğumuzda 10 watt'a tekabül ettiğini söyleyebilirim. Bu ürünler de yine solar paneliyle beraber çalışıyor. Hemen şöyle şu küçük olanı göstereyim ben.
Ürünü düşürüyorduk tabii. Şöyle. Kutusundan arkadaşlar kumandası geliyor. Böyle küçük bir kumanda var. Uzaktan kumandalı bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz siz bunu. Yine ürünün armatür olan kısmı, yani projektör aydınlatma görevini gören kısmı, panelin, solar panelin çatıya montajı için kullanılan montaj aparatı ve tabii ki solar panel arkadaşlar. Bunu da yine güneş alan bir noktaya monte ederek kullanabiliyorsunuz. Ürün kendi üzerinde bataryalı olduğu için zaten enerjiyi topluyor ve siz uzaktan kumandayla çalıştırdığınız zaman yeterli bir aydınlatma sağlıyor arkadaşlar. Ben bunları videodan sonra toplayacağım artık. Şimdi bunu toplamak çok uzun sürecek çünkü. Dediğim gibi tüm Philips ürünlerinin yetkili bayisiyiz, yetkili distribütörüyüz arkadaşlar. Tüm Philips ürünlerini sitemizden güvenle sipariş verebilirsiniz. Aynı şekilde çok daha fazla Philips ürünü için mağazamıza uğrayabilirsiniz. Yine internet sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Philips'in sadece projektör ürünleri yok. LED aydınlatma grubunda armatürleri, LED ampulleri, bunun yanında sıvı altı, sıvı üstü aydınlatma grupları, plafonyer gibi birçok grubu internet sitemizde ve mağazamızda sizleri bekliyor. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tüm aydınlatma ihtiyaçlarınız için müşteri hizmetlerimizi arayarak teknik sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Hoşçakalın. Bay bay.